Şeyhim, dün zindandaydık. Bugün konaktayız. Vallahi Rabbimin işine akıl sır ermez ha.
Hak ile beraber olduktan sonra vardığımız yer ha zindan olmuş ha konak. Ne fark eder Selman'ım?
Eyvallah şeyhim.
Hoş geldiniz. Buyurun. Paşa Hazretleri de sizleri bekler idi.
İstersen bizi burada bekleyebilirsin.
Şeyh Efendi nerededir aslanım?
Muslihuddin Mustafa'yı sorarsanız bu fakirdir.
Biz pirifani bir zat bekleridik. Kusura kalmayın, bilemedik. Konstantiniye'ye hoş geldiniz. Safalar getirdiniz Şeyh Hazretleri. Bu fakir de Sinan'dır.
Estağfurullah. Hoş gördük, sefa bulduk Paşa Hazretleri.
Yaşı da pek genç. Böylesi bize deva olacak mı?
Şeyhülislam Molla Gürani Hazretleri.
Hoş geldiniz Şeyh Efendi.
Hoş bulduk Şeyhülislam Hazretleri.
Yorulmuşsunuzdur. Şöyle buyurun. Zor yoldan geldiniz.
Zor olmasaydı imtihanda olmazdı Şeyhülislam Hazretleri. Zahmet olmadan rahmet olmaz.
Haberler doğru üstad. Şeyh Konstantiniye'de. Hatta şu anda Sinan Paşa'nın konağında misafir ediliyor.
Rodos'a güven olmayacağını biliyordum.
Doğrusu buna hiç şaşırmadık. Katolikler bizi ne zaman yarı yolda bırakmadı ki?
Dostlarım, bu haberler bizim için yeni değil ki. Gerek Osmanlı'nın zapt ettiği topraklarda Hristiyan kardeşlerimizin hakkını çelmesi, gerekse Katoliklerin ihaneti. Asıl sormamız gereken soru şu. Bütün bu haberler karşısında korkaklar gibi ağlayacak mıyız? Yoksa Konstantin'in askerlerine yakışır şekilde mücadele mi edeceğiz?
Burası da Eyüp'tür. Adını Efendimizin sancaktarı Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinden alır. Ol sebep dergahı da buraya kuralım derim.
Eyüp Sultan'a yakın olmak bizi şerefiyap ederdi Paşa Hazretleri. Lakin biz dergahımızın Siferaki'de kök salmasını dileriz.
Yalnız evvelce de bahsettiğim gibi Sferaki'nin sıkıntısı, derdi çetindir Şeyh Efendi.
Konstantiniye'nin fethi daha çetin idi. Hünkâr Hazretleri buna rağmen gayret gösterip muvaffak olabildiler. Şimdi müsaade buyurun biz de fütühata devam edelim. Muradımız gönüllerin fethidir.
Elbette bizim de muradımız budur. Lakin demem o ki zordan gelir zora gidersiniz.
Tasalanmayasınız Paşa Hazretleri. Gayret kemerini aşk ile kuşanan yorulmaz.
Peki ya Sferaki'de nereye kuracağız? Şöyle kenarda kuytuda tekin bir yerde olsa bari.
Gül dediğin dikenin bittiği yerde değil midir paşa? Dergahımızın yeri de bellidir zaten.
O halde dergahın inşası için tezelden hazırlıklara başlayalım. Ha, bu arada siz ve efradınızı Sahn-ı Seman yakınlarındaki misafir konağımızda ağırlayacağız inşallah.
İyi düşünmüşsünüz. Lakin lüzumu yoktur Paşa Hazretleri. Derviş kısmının köşkte konakta istidadı bozulur. Hem dergahımızı da dervişan ile emek çekerek, ter dökerek yapmak isteriz. Sizler zahmet buyurmayasınız.
Peki, istediğiniz gibi olsun. Yalnız bizim de bir dileğimiz var. Bunu bari geri çevirmeyesin Şeyh Efendi.
Buyurun Paşa Hazretleri.
Gayrı gurbet vazifen bitmiştir. Sferaki'nin subaşılığı yeni vazifendir. Hayırlı olsun. Vefa Sultan'a da her daim omuz veresin. Ne vakit ihtiyacı olursa yanında olasın.
Emrü ferman Hazreti Menlehül emrindir.
Elbette bize düşen İsa Mesih'in askerlerine yakışır şekilde mücadele etmek.
Bundan hiç şüpheniz olmasın üstad.
Bu şeyhe dergah yapması için gerekli tüm desteği sağlayacaklardır. Ve bu dergahı Küçük Asya'daki gibi dağlara tepelere yapılacaklarını sanmıyorum.
Nereye kuracaklardır peki?
Ya Seferaki'ye kurarlarsa?
Olmaz. Olmaz öyle şey. Buna asla izin veremeyiz.
Dostlar, Gözcü şeyhin genç biri olduğunu söyledi. Onu gözünüzde çok fazla büyütmeyin.
Düşmanını küçük gören kaybeder. O bu görev için seçilmiş biri. Bu boş yere değildir. Fakat bu sonucu değiştirmeyecek. Vazgeçmez dedikleri Asım Efendi'yi yıldırdık. Türklerin kilit taşı olan adamı çekip aldık, duvar yıkılmak üzere. Bu dergahı ister Seferaki'ye kursunlar, ister sur dışına kursunlar, öfkemizden kaçamayacaklar.